Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere kariyerle ilgili e, dualar anlatacağım. Hangi günler yapabiliriz bunları, onlar üzerine konuşacağım. E, başta kariyer yapmak için, makam ve terfi almak için güneş saatlerini veya güneşin yönettiği günleri takip etmeliyiz. Bunlar hangileridir? Pazar günü güneşin yönetiminde olan bir gün. Aslan e, burcunun etkili olduğu bir gün. E, Güneş, e, Mars ve Jüpiter. Bunun üçü de e, ateş grubundadır arkadaşlar. Bunun üçünün de etkili olduğu günler e, Güneş pazar günü. E, çünkü bunların üçü de lider ruhludur. E, Mars salı günü, Jüpiter perşembe günü etkilidir. E, güneşin e, şeyleri hemen hemen her gün e, güzel saatteler ama hangi saatler etkili onları da anlatacağım. Öncelikle e, neden mesela üniversitemizi okuduk, kurslarımızı aldık veya o dalda e, kariyer yap- yapmak için her türlü e, girişimlerde bulunduk ama bir türlü olmuyorsa, yani bir türlü olmuyor diyenler için bu tavsiyelerimi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar bedeni temizliğimiz. Yani gül gibi kokmalıyız. Sonra niyetimiz, niyetimizi temizlemeliyiz. E, fiziksel görünüşümüzü kariyer yapabilecek şekle getirmeliyiz. Çünkü iş başvurularında filan e, fiziksel görünüş de çok önemlidir. Giyim kuşam da önemlidir. Örneğin e, güneşin rengi nedir? Turuncudur, beyazdır, sarıdır, kırmızıdır. O tonlar e, da üzerimizde bulunursa e, daha etkili olabilir. Örneğin beyaz çok etkilidir zaten iş başvurularında veya makam terfi istemelerinde e, çok etkilidir. E, şimdi e, şöyle e, bu önce bir e, dualarımızı edelim, hazırlanalım. Neler yapabiliriz? Tabii ki önce niyetimiz arkadaşlar. Şöyle bir niyet yapabiliriz veya bildiğiniz kendi e, aklınızdan geçen daha etkili bulduğunuz niyetler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Ama ben şunları okumuştum. E, kısmet kapılarım açık. Yani kendi kendinize bunu kodlayacaksınız. Kısmet kapılarım açık. Güvenli ve huzurluyum. Mutluluk içindeyim. Allah'ımın verdiği bolluk, bereket, lütfunu aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Bu kelime çok önemli arkadaşlar. Kabul etmek, kabule geçmek çok önemli. Ondan sonra ne okuyoruz? Tabii ki e, bedeni temizliğimizi yaptıktan sonra e, şunu okuyabiliriz. Öncelikle Ya Nur esması.
Allah'ın en büyük isimlerinden biridir. Nur üstünde nurdur. Yani bizi aydınlatır, ışık verir, mutluluk verir, huzur verir. Öyle bir güvenlik verir. E, adetini de söylüyorum, iki yüz elli altı adet. Ama bin adette okursak yerindedir arkadaşlar. Yani alemlerin Rabbi bizlere bunları sunmuş. Bunlardan faydalanmak için okuyabiliriz. Ee, onun hemen arkasında en önemli esma, terfi ve e, makam istemek için Ya Rafi. Yani yıldızımız düşük olabilir. E, farklı burçlardan olabiliriz. Tabii bu hemen Aslan Burcu insanlar çok şanslı demeye, demeyelim. Çünkü yükseleni, Ay burcu, Kuzey Ay düğümü farklı olabilir. Ona da bu e, kapıları kapatabilir. Önce biz kapıları açacağız. E, Ya Rafi'yi söyledim, üç yüz elli bir adet ama bin iki yüz elli bir adet de çekebiliriz. Şeref verir, yüceltir, izzet ve şeref verendir. Yani yıldız yükseltmek için bu çok önemlidir. Bunu okuyabiliriz. Suyumuza, bir bardak suyumuza okuyup içebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. E, çünkü suyun farklı bir enerjisi var. E, bizim bütün bedenimize o şeyi sağlar. beş dakika içinde zaten nüfuz eder. Bizi de ona hazırlar yani. Zihnen de e, Ya Rafi'ye hazırlanırız. E, kendi kendimize telkin veririz. E, bunu okuduktan sonra arkadaşlar Ya Müteali de çok önemli bir esmadır. beş yüz elli bir adet son derece yüce olandır. Allah'ın en büyük isimlerindendir. Makam ve terfi için bunu da okuyabiliriz. Ee, bu üç esma çok önemlidir arkadaşlar. Yani bunları bir okuyun, bir deneyin. Yani deneyin derken şey yapıyorum ama inan ki faydalı olacağına e, hemfikirim. Çünkü ben de zamanında bunları yaptım ve üretim müdürü olarak da çalıştım arkadaşlar. Bir de üstelik üniversiteyi yeni bitirmiştim. Böyle de bir güzel tarafları var. Tabii ki e, Allah'tan yardım isteyeceğiz. Çünkü o bize isteyin vereyim diyor. Şimdi ben güneşin etkili olduğu günleri söyleyeceğim. E, Güneşin, Mars'ın, e, Jüpiter'in etkili olduğu günler. Bir, pazar günü e, saat on ikide başlıyor. Saat on ikide e, on iki ile bir arası Jüpiter'in etkili olduğu saat. bir ile iki arası Mars'ın etkili olduğu saat. E, iki ile üç arası arkadaşlar Güneş'in bu üç saat arka arkaya, yani on iki ile on beş arası e, ateş grubu. Yani ateş grubu nedir? E, Para isteme şeyinde de ateş grubunu kullanabiliriz. Çünkü e, vefklerde zaten tılsımlarda hep ateş grubunun simgeleri geçer zaten. Onları da bir gün size anlatırım. E, nasıl olacağını, nasıl uygulanacağını da e, gösteririm. <clears throat> E, şimdi pazar gününü söyledik. Pazar günü on iki ile üç arası. Pazartesi günü saat sekiz ile yine üç arası çok etkilidir arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, Jüpiter'in yönetimindeki gezegenin, yani Jüpiter gezegeninin e, meleği de e, Sarfiyail meleği. Mars meleği, Semsail meleği, savaşçı bir melek. Güneşin meleği de Rukyail meleği, yani şifacı bir melektir. Dileklerin, duaların kabulü için, bize hizmet için o gün belki gökyüzü o enerjilerle dolu arkadaşlar. Bunlardan faydalanalım. Pazartesi gününü söyledim. Salı gününe geliyorum. Salı günü saat bir gibi Jüpiter devralıyor ve yine ikindi arası, yani ikindi sonuna kadar e, Jüpiter, Mars, e, Güneş etkili. Hani size hangi gün uyuyorsa bunu yapabilirsiniz. Çünkü bu saatler talih, şans için açık saatler. Hatta o gün Ya Şekür esmasını okuyabilirsiniz. Yani Allah'a şükredebilirsiniz. beş yüz yetmiş bir adet arkadaşlar. Çarşamba gününe gelelim. Çünkü pazartesiyi de Cebrail aleyhisselam yönetiyor. Artı onun da etkisi var. Yani Cebrail aleyhisselamın da etkisi var. Salı gününe geliyoruz. Salı günü dedim. Zaten Mars'ın yönetiminde girişim, mücadele, başarı, e, bizi her türlü şeyde tetikleyen bir yapısı var. Gökyüzü o enerjiyle dolu. E, saat bir ile e, dört arası, yani öğlen, dik öğlen, gündüz. Çarşamba günü de saat dokuz ile bir arası arkadaşlar. Bu üç saat arka arkaya ateş grubu enerjisiyle dolu. Yani biz makam, terfi e, istemek için uygun olan saatler bunlar. Eğer iş yerindeysek tabii. E, Perşembe günü de saat iki ile beş arası, ikindi arası hatta. Saat iki ile ikindi arası. Cuma günü de e, Cuma günü de e, saat on bir ile e, iki arası. Dik öğlen, gündüz. Ha, akşamı soran arkadaşlara da geleceğim. Cumartesiyi de söyleyeyim. Cumartesi de saat üç ile E, akşam üzeri altı arası, yani akşama doğru o aralar e, Jüpiter'in, Mars'ın, Güneş'in etkili olduğu saatler. E, hayır benim bunlara hiç vaktim yok diyorsanız, çünkü o terfi, e, maaş artırımı için o saatler çok önemli gündüz. Bir de gecesi var, güneşin çok etkili vefk saatinde olduğu, çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Bu gece çok önemli. Maaş için, terfi için, oturup okumamız için çok önemli. Tabii ki onda da niyet etmeliyiz arkadaşlar. Ee, önce besmele çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin izninle, izninle her işte başarı, azim, yüksek, e, yüksek mertebelerde olmak için senden yardım istiyorum. Lütfunla, merhametinle murad et. Maddi ve manevi yanımda ol. Bunları da ilaveten söylerseniz çok yerinde olacağını düşünüyorum. Bir de arkadaşlar hiçbirini yapamıyorum derseniz şu da çok önemlidir. Ben bundan da çok faydasını gördüm. Hazreti İsa'nın duasıdır. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tekrar söylüyorum. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bin adet bunu çekebiliriz. Ee, bu gayret kuvvet verecektir. Örneğin ben tiroid ameliyatı olurken e, hatta bilinçsizce yaptım. Bilmeyerek e, okudum ama çok büyük faydasını gördüm. Sağlıklıyım, sıhhatliyim, ne mutlu bana. Sizlerin de böyle faydası olacağını düşünerekten bu videoları çekiyorum. Ee, yine yine makam, mevki, terfi için Hazreti Yusuf'un suresinde okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, bir de peki hiçbirini yapamıyorum, çok kısa bir zamanım var derseniz A dört kağıdına, A dört kağıdına Ya Rafi yazıyorsunuz arkadaşlar, böyle sıralı şekilde. Ee, güney rüzgarlarına, üzerine de tarçın serpiştirerek, e, güney rüzgarlarında ne var güneyimizde? Hazreti İsrafil var. Bize şifa verir. Ee, yani hastalıklardan zaten bizi korur. Ee, onun yönüne doğru makam istiyorum, terfi istiyorum. Sizin kendinizin niyetlerini de söyleyerek bunu üfleyebilirsiniz. Ya Rafi'yi bu şekilde de e, yapabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Allah'ım beni yücelt, bana güç ver, bana lütfet, beni nurunla aydınlat, nurlandır, bolluk ve bereket içindeyim. Hamdolsun diyebilirsiniz. E, hamd etmek, şükretmek, Ya Şekür'ü de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki esma çok önemli. Ya Rafi ve Ya Şekür. İkisi de talih, kısmet, şans e, esmasıdır. Allah'ın en büyük isimlerindedir. Şükretmek hepimize güzel kapılar açacaktır. Buna emin olun. Ben faydasını gördüm. O yüzden e, sizin de faydalanmanız için e, bunları söylüyorum. Yani liderlik isteyenler güneş saatini değerlendirsin istiyorum. E, Pazar günü herkes için müsait bir gün. Zaten pazar günü yapabiliriz. Haftanın diğer günlerinde saydım size. Onları not ederseniz sevinirim. İnşallah ün, şan, şöhret getirir güney rüzgarları hepimize. Ee, bunlardan da faydalanın istiyorum. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın, ışıkla kalın.